Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. ABESE suresi 1. ayetinde bulunan ABESE fiilinin emsile müzakeresini yapacağız. Önce kelimeyi bir tahlil yapalım. ABESE fiil mazi, bina malum, müfret, müzekker, gayip. Bunun dili geçmiş zaman, yani fiil mazi olduğunu nereden anlıyoruz? Emsiledeki fiillerde yalın halde hiçbir ek almamış olan mazidir. Buna da dili geçmiş zaman diyoruz. Mutlaka kalıplarını ezberliyoruz. Bina malum olduğunu ilk harfin fethasından anlıyorum. Üçüncü şahıs tekil erkek olduğunu ise mazi fiili kendi sonunda kullanılan kişi zamir ekleriyle kullanılıyor. Bu eklerin olmaması buna üçüncü şahıs tekil erkek yapıyor. Şimdi fiilimizi çekelim. Abese, abese, abesu, abeset, abesete, abesne, abeste, abestume, abestun, abesti, abestüme, abestünne, abestu, abesne, abesne. Mutlaka kişi zamiriyle beraber çekin. Orada malumlarda öznenin, meçhullerde sözde öznenin neye karşı geldiğini, neye ne olduğunu bize çok gösteriyor. Alt sıralardan gittiğimizin farkında olun. Huve abese, hüma abese, hüm abesu, hiye abeset, hüma abesete, hünne abesne. Ente abeste, entüme abestüme, entum abestum. Enti abesti, entüme abestüme, entunne abestünne. Ene abestu, nahnu abesna, nahnu abesna. Kıymetli kardeşlerim, müzakeremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Müzakerelerden vaktinde haberdar olmak istiyorsanız mutlaka bildirim zilini açın. Bir sonraki müzakeremiz bu fiilin bina hakkındaki müzakeresi olacaktır. Bir sonraki müzakeremize buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber Allah'a emanet olun.